Ben arkadaşı almaya gidiyordum. Memleketten geliyordu şeyle, minibüsle. Köşeye döndüğümde burada 5 kişi vardı. Maskeli ve şapkalı. Kapıyı zorladılar, kepenki kaldırmışlar. Beni görünce ve tabii ben bağırdığımda hepsi kaçtı. Ama minibüsümüzün bir tanesinin camını patlatmışlar. İçindeki ispiralleri falan çaldılar. Eğer zamanında ben de geçmeseydim şans eseri bizim dükkanımıza girip oradakileri de patlatacaklardı. Öyle gelişti olay. Hepsi bir kaçtı. Sonra olay yeri inceleme geldi. Aldılar. İfademizi verdik. Şu an bekliyoruz.